Selamlar sevgili Reiki gönül dostları. Ben AtillaDöner, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Reiki ile uzaktan şifa seanslarının farkları, detayları, aktarımlar nasıl yapılıyor bunları anlatacağım. Umarım yararlı olur ilgilenenlere. Uzaktan şifa seanslarını akşamları yapmaktayız. Bunun sebebi de havanın blokaj etkilerinin az olması sebebiyle iş yerleri, telefon trafiğinin az olması seans kalitemizi yükseltmektedir. Seanslar nasıl oluyor? Nasıl gerçekleşiyor? Gerçekten enerjinin aktarımı gidiyor mu alıcıya? Burada inananlar, inanmayanlar da vardır. Yalnız evrensel enerji zaman ve mekan üstü çalışır. Aktarıcı, kanal olan kişi ritüelleri biliyorsa enerji mutlaka o kişiye nerede olursa olsun önemli değil, kesinlikle ulaşır ve aktaran kişi ne yaptığını, doğru enerji uygulamalarını biliyorsa birebir de yaptığı seansların hepsini ruhsal boyutta uzaktan o kişiye ruhsal bedenlerinden aktarımla fiziksel bedenine ulaşabilir. Bu biraz şifa sanatına giriyor. Buradan bahsediyorum. Sizlerin bildiği sosyal medyada belirli ve gün saatlerde çeşitli çalışmalar oluyor buna benzer. Bu tek frekansta işte uygulayan kişi öncesinde birkaç gün öncesinde reklamını açıyor, falanca enerji işte şudur diye. Kabul edenler de o gün ve saat geldiği zaman altına yorumlarını yaparak seanslarını gerçekleştiriyorlar. Bunu biliyorsunuz. Bireysel seanslar da uzaktan aynı şekildedir. Kişiyle seans esnasında telefonlaşma, mesajlaşma vesaire olmaz. Öncesinde örneğin saat 23 gibi bir saate planladık birebir uzaktan seansımızı. En son mesajımı 10 kala kişinin gevşemesi için çeşitli detayları aktarırım. Ne yapacağını biliyor olur. Ve 23 gibi başlanan seansta kişi enerjinin keyfini çıkartır. Tabii ki neleri talep ettiyse talepten ziyade metafizik alanındaki duygusal durumlarına göre bizler de ona göre hangi frekansta ne enerji kullanacaksak bunların içerisinde zaten asıl olan çakraların şifalanması, diğer seansların da dengelenmesi, aura katmanlarının temizlenip bloklarından ayrılınıp güçlendirilmesi, bunlar zaten esastır. Haricinde de kişinin duygu durumu belki Çocuklukta olan travmaları vardır. Burada yeri gelmişken örneğini vereyim. İşte karın akiden zonar kullanılır. Birleşik karmayı ve bunun gibi travmaların çözülmesi için kişide etkilidir. Uzaktan şifa seansında kişi enerjilerin keyfini çıkartır demiştik. Hissediş herkese farklı olur. Çeşitli duygu durumları vardır. Örneğin üşüme hissi gelir, kişiye ciddi buz tutar, üstü örtülü olmasına rağmen. Burada meridyenlerin daha önceden tıkalı olduğu, açılırken de bu reaksiyon, yani enerjinin o vücudunda hiç gitmediği yerlere gittiği zaman bu reaksiyon ortaya çıkar. İşte uyuşmalar, dengelemelerle alakalıdır. Farklı farklı çeşitli vizyonlar da kişi görebilir. Hissetmeyebilir. Bu enerjinin akmadığı anlamına gelmez. Önemli olan bunu uygulayan kişi yaptığı seans zincirlerinde öncesi ve sonrasında nasıl bir fark ortaya koyuyor? Doğru enerji uygulamalarından kastım budur. Bunu görüyor olmamız lazım. Yine yanlış mecralara çekilmesin. Tabii ki bir rahatsızlığımız olduğu zaman öncelikle doktorumuza başvuracağız. Bunu tekrar söylüyorum. Bir de Reiki'yi yeri midir ona siz karar verin. Hinduizme bağlayanlar oluyor. Reiki hiçbir dine bağlı değildir. Bizler birebir seanslarımız olsun, uzaktan şifa seanslarımız olsun. Başlarken bir duamız vardır. Bilinen ya da bilinmeyen tüm hastalık ve şerlerden şifanın tek sahibi olan Allah'a sığınırım diye. Bu başlangıç bir de koruma duasıdır baktığımızda. Evren çok geniştir, kaynağa bağlanıyoruz doğru. Fakat farklı şeyler, farklı senaryolar uygulayabilir. O yüzden bu başlangıç önemlidir. Sonrasında Reiki kanalımızı açarız o ritüelin cümlelerini söyleyerek. Burada tüm kullanılan frekanslar bir önceki videomda da söylediğim gibi Yaradan'ın sevgi ve şifa enerjileridir. Bizler bunlarla sadece kanalız. Kanal olma bilincini de bırakmıyoruz. Şifacı değiliz. Dolayısıyla da her Reiki yapan kişinin aralarında farklar vardır. Seviye farklılıkları olduğu gibi burada bunu egosal algılamayın lütfen. Çok üstad vardır tabii ki. Reiki sadece kişi uzanır, tamam ellerimizi koyarız, aktarım yaparız. Bundan çok öte bir şeydir anlatmak istediğim. Bu farklı farklı videolarımda aslında tüm amacım bir farkındalık yaratmak. Reiki 1 ve 2. seviyesinde olanların işte iyi enerji aktarımı yapmıyor anlamına gelmesin tabii ki. O kişiler de gelişecek zaman içerisinde. Kendisi de diğerlerine, başka kişilere profesyonel seanslar yapıyor olacaklar.
Bu yolculukta bunu sadece kişi kendine aldıysa farklı frekanslarda da enerjilerini, eğitimlerini alarak, toplayarak doğru enerji uygulamaların yolunu bulacak kendisi de tabii ki. Bir yol haritasıdır bu. Bir adanmışlıktır. Sevgili dostlar, uzaktan şifa seanslarını az çok anlatmaya çalıştım. Videomu da kısa tutmak istedim özellikle. Bir sonraki videoda tabii ki kronolojik bir sıralama yapmak istiyorum. Ve bir sonraki videoda auralar, daha sonraki videolarda da bahsettiğim gibi rezonans kanunu, çekim yasaları gibi evrensel güç yasaları. Bunlar anlatacağım sadece Reiki öğretisi için olanlara değil, herkesin yararına olacak şekilde videolarda hazırlamayı planlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yararlı olur. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.